Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 24 saat yemeksiz susuz kalma challenge çekiyoruz. Evet, 24 saat. Tabii ki de 24 saat challenge. Anam çok döndüm. Allah. Allah. Bütün defterlerimin üzerine yattım vallahi. Arkadaşlar, kitaplar hayattır diye bir şey diyorlar. Şu kadar kitap hayat olabilir mi? Bana birisi söylesin, şu kadar kitap hayat olabilir mi? Arkadaşlar bugün kar yağdı biliyorsunuz. La 2020 yılından sonra mı kar yağar? La 2021 yılından sonra yağdı. 15 gün sonra yağdı. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakikanızı alacağım. Hatta gizlenerek şimdi geliyorum. Bay bay. Evet yavrularım, tekrardan geldim. Nino olarak geldim ama arkadaşlar. You said like me, I said crazy. Tabii ki de buradan değiştirdim. Bilmem artık. O zaman challenge'a başlayalım. Hadi aklıma. Biraz kendi kanalımdan video izleyeyim. Siz de gelin he. Siz de gelin. Vallahi hiç öyle yok. Hemen bilgisayarı açalım. Hokus pokus açıldı. Hemen şöyle şuradan YouTube. Kanalımın ismini hatırlayanlar birisi var mı? Ha, tamam hatırladım şimdi. Kanalımın adını ilk unutan kişi. Şey. DSC, aynen DSC. C C. Heh, tamam DSC. Boşluk. B. Caps Lock. Basmıyor tuşlar ya. Basmıyor tuşlar. Yemin ederim basmıyor. Tuşlar yemin ederim basmıyor ya. Hı, çıktı kanalım. Tamam, DSC bura gir. Arkadaşlar bari bir izliyorsunuz ama bari niye like atmıyorsunuz? Ben onu anlamadım. Niye like atmıyorsunuz? Hadi şöyle kanalımı açtım. Daha az video olabilir. Tamam az şeyle. Çok az video atmış olabilirim ama yani ne yapayım, ödevler bir yandan. Şöyle Monster Iron Man'e tıklayalım.
Bit.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Öyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Monster Iron Man bulduk. Göstereyim size şöyle.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, Monster Iron Man.
Bir dakika arkadaşlar. Burayı hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Bay bay. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Video izledim, bitti. Aslında bitmedi, yarıda böldüm. Bir iki dakikasını doldurmuşum, video zaten 5 dakika. O kadar uzun çekmedim. Neden söyleyeyim? Videolar yarım geliyor o yüzden. O zaman haydi gidelim lem. Haydi gidelim lem lem lem. Haydi gidelim lem lem. Bu barba. Aç kalacağım bir gün, Allah rızası için bari bir tane yapmayın ya. Bari bir 1000 like'ınızı alırım ya. Kalemler düştü. Bari bir like'ınızı alırım ya. Bir like bak bak. Bak çok da fazla istemiyorum ha. Bak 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 bak. Şöyle altta şöyle kaydıracaksınız. Orada like tuşu var zaten, ona basacaksınız arkadaşlar. Ya bu kadar, bu kadar mı zor yani? Bu kadar mı zor? Bu kadar mı zor ya? Zor olsa YouTube neden olsun ya? Allah Allah Allah. I like my like my I stayed crazy. I like my like back bands. Arkadaşlar, yakında şarkı yapmamı istiyorsanız like atın ve kanala abone olun. Bence like atın ve abone olmayı demeye hiç gerek yok. Çünkü siz like'ınızı ve abonenizi atacağınızı düşünüyorum bugünden sonra yani. Hadi bak lütfen lütfen, eğlence için başlıyorum ben YouTube'a, para değil. Kesinlikle eğlence için başlıyorum. Benim bugün dedim canım sıkılıyor, bari ben de YouTube'a başlayayım dedim. YouTuber oldum. Para için çekmiyorum. Yalancılık atma Doruk, yoksa taş olursun. Neyse oraya atlayalım. Ben eğlence için yapıyorum. Şimdi size bir soru soracağım. 5 çarpı 6. Hadi bilen. Hadi bilen. Hadi. Hadi bilen. Hadi. Çok kolay değil mi? 5 kere 5 25. 6 kere 6 36. Dedemin sakalı yolda kaldı. Çöpler altı kardı. Tokat çaktım gitti.
Senin ben. Neyse biz ne yapalım? Ne yapabiliriz ki? Yani anca böyle otururuz yani. Anca böyle otururuz. Neyse arkadaşlar, şimdi benim yaptıklarımı görmek için burayı hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Bay bay. Evet arkadaşlar, hızlı çekimi izlediniz. <coughs> Hızlı çekimden hiç yorulmamışım gibi gözüküyor ama çok yoruldum. Şunun öyle bakın. Nefessiz kaldım. Bir like'ınızı alırım. Ölürsem ben like atın. Arkadaşlarımla video gelmesini istiyorsanız like atın. Arkadaşlar bu arada hani Iron Man videosu vardı ya, işte onun da bir şey söylemek istiyorum size. Şimdi o Iron Man bossları ya Iron Man boss demeyeyim de ne desem adlarını unuttum. Neyse ben Iron Man diyeyim. Iron Man'ler arkadaşlar, hani o videoyu Salih'le çekmiştik, hatırlıyor musunuz? Yandan birileri konuşuyor. İşte onlar Berkay'la Ateş. Neyse ne söyledim ama. Şaka yaptım. <laughs> Kimseye söylemeyin ha. Şimdi ondan sonra arkadaşlar şey oldu. Hani Salih var ya, Salih'le pazartesi gününe kadar video gelmeyecek. Onu söyleyeyim çünkü Salih'ler tatile gittiler. Ne ara kar yağmaya başladı lan. <laughs> Allah, telefon gitti, telefon. Arkadaşlar telefon gitti ya. Ne sadece çizilmiş. Bula bula. Ka. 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 Arkadaşlar Burcu'nun ne diye sorarsanız arkadaşımın adı Mahmut. Mahmut diye burcu mu var lan? Şaka yaptım. Benim burcum kova arkadaşlar. Mahmut diye burcu olsa ya kanal kapanırdı.
Evet. Neyse. Ben filme dalıyorum. O sırada hızlandırılmış şekilde izlersiniz artık. Bye. Arkadaşlar, bir dakika, bu hızlandırılmış çekimle olmayacak. O yüzden ben direkt film bitince videoya devam ediyorum. Su ya yemek yemeyeceğim. Size sözümü tutacağım. Bay bay. Arkadaşlar, ben Recep İvedik 6 izlerken fark etmemişim, 24 saat olmuş. Önce zaten uykum geldi. O zaman sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Like atın. Abone olun. Bay bay.